Açıköğretim Fakültesi Çalışma ve Stres Yönetimi iki dersi iki bin on dört iki bin on beş yılı final dönem sonu sınav sorularını çözeceğiz şimdi. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi psikolojik stre-, stresörlerden biridir? Boşanma psikolojik stresörlerden biridir. Cevabımız A seçeneği. İkinci soruya bakıyoruz. Stres nedeniyle hipofiz bezinden salgılanması artan prolaktin aşağıdakilerden hangisine neden olur? Sertleşme güçlüğüne. Stres nedeniyle, e, hipofiz bezinden salgılanması artan prolaktin streşme, e, sertleşme güçlüğüne neden olur. Evet, cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü soruya bakıyoruz. Yaşadığı trafik kazası sonrası başlayan ve üç aydır devam eden kazanın sık sık aklına gelmesi, arabalara binememe, fren sesinden, e, irkilme, uykusuzluk gibi şikayetleri olan bir kişinin yaşadığı ruhsal bozukluğa travma sonrası stres bozukluğu denir. Yani cevabımız E seçeneği. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi stresin psikolojik sonuçlarından biridir? Evet, e, kaygı stresin psikolojik sonuçlarından biridir. Cevabımız C seçeneği. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tükenme sendromuna yol açan örgütsel yönetim ve işleyiş ile ilgili faktörlerden biridir? Örgütsel yönetim ve işleyiş ile ilgili faktörlerden biridir. Liyakata bağlı olmayan yükselme olanakları tükenme sendromuna yol açan örgütsel yönetim ve işleyiş ile ilgilidir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Evet, altıncı sorumuza bakıyoruz. İşe devamsızlık açısından aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Örgütsel stres kayıp çalışma zamanlarının yaklaşık yarısından sorumludur. İşe devamsızlık açısından örgütsel stres kayıp çalışma zamanlarının yaklaşık yarısından sorumludur. Yani cevabımız C seçeneğidir. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi uzun süreli stres durumunda ortaya çıkan uzun dönem etkilerinden biri değildir? Aşağıdakilerden hangisi uzun süreli stres durumunda ortaya çıkan uzun dönem etkilerinden biri değildir? Kalp hastalığı, inme, damar tıkanmasında hızlanma, kalp krizi, bunların hepsi uzun dönem etkilerinden biridir. Ancak çarpıntı uzun dönem değil, kısa dönemli etkilerdendir. Cevabımız D seçeneği. Sekizinci sorumuza bakıyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi örgütsel stresin sosyal sonuçlarından biridir? Evet, aile içinde kurulan iletişimde azalma örgütsel stresin sosyal sonuçlarındandır. Yani cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Acil servise bayılma nedeniyle getirilen kadın hastanın yapılan bir toplantıda insanların kendisine beklediği ilgiyi göstermedikleri için üzüldüğünü, alınan öyküde ise grup içinde sürekli ön planda olma isteği, isteklerinin anında gerçekleşmesini beklemesi, çocuksu tepkileri, yalnız kendini düşünen yaklaşımları nedeniyle stresli durumlarda benzer bayılmaları olduğu öğrenilmiştir. Bu özellik aşağıdaki kişilik bozukluklarının hangisiyle ilişkilidir? Histriyonik, histriyonik kişilik bozukluğu ile ilgilidir. Yani kendisine beklediği ilgiyi göstermedikleri için üzülmesi, alınan e, öyküde işte grup içinde sürekli ön plana çıkma isteği, isteklerinin anında gerçekleşmemesi, çocuksu tepkiler, yalnız kendini düşünen yaklaşımları nedeniyle bu kişilik bozukluğu histriyoniktir. Yani cevabımız D seçeneğidir. Evet, onuncu sorumuza bakıyoruz. Psikiyatri polikliniğine ailesi tarafından getirilen kişinin alınan öyküsünde büyü, fal ve astroloji gibi konulara herkesin gösterdiğinden daha farklı ve aşırı bir ilgi gösterdiği, konuşmalarının çoğu zaman belirsiz, ayrıntıcı, dolaylı ve mecazi olduğu, birinci derece akrabalar dışında hemen hiç yakın arkadaşının olmadığı öğrenilmiş ve uygunsuz ya da kısıtlı duygu, duygulanımı saptanmıştır. Bu özellikler aşağıdaki, e, aşağıdaki kişilik bozukluklarından hangisiyle ilişkilidir? Şizitop, şizi, şizotipaldir. Yani cevabımız D seçeneğidir. B seçeneği, e, on birinci soruya bakıyoruz. B davranış tipine sahip bireylerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Başladıkları işi sonlandırmadan başka işe girişmezler. B davranış tipine sahip bireylerle ilgili başladıkları işi sonlandırmadan başka işe girişmezler. Yani cevabımız E seçeneği. on ikinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki olumsuz düşünce kalıplarından hangisinde Eldeki bilginin sadece küçük bir kısmına bakarak yargıya varılır. Evet. Seçici soyutlamada eldeki bilginin sadece küçük bir kısmına bakarak yargıya varılır. Cevabımız D seçeneğidir. on iki D. on üçüncü soruya bakıyoruz. Karşı tarafın yerine kişinin kendini koyarak söylenenleri duygusal bileşenlerini anlamaya çalışmasına ne ad verilir? Empati kurarak dinleme. Cevabımız A seçeneğidir. on dördüncü sorumuza bakıyoruz. Zaman yönetiminde atılması gereken öncelikli adım aşağıdakilerden hangisidir? Zaman çizelgesi yapmak. Zaman yönetiminde öncelikli adımdır. Cevabımız E'dir. Aşağıdaki stresle baş etme stratejilerinden hangisi davranışsal yöntemlerden biri değildir? Evet. Stresle baş etme stratejilerinde davranışsal yöntemler maruz bırakma, duyarsızlaştırma, kas gevşeme egzersizi, nefes egzersizidir. Ancak olumsuz düşüncelerin yeniden yapılandırılması e, stresle e, baş etme stratejilerinde davranışsal yöntemlerden biri değildir. Evet, neymiş davranışsal yöntemler? Maruz bırakma, duyarsızlaştırma, kas gevşeme egzersizi, nefes egzersizi. Ancak olumsuz düşüncelerin yeniden yapılandırılması stresle baş etme stratejilerinden davranışsal yöntemlerden biri değildir. Cevabımız E seçeneği. on altıncı sorumuza bakıyoruz. Problem çözme sürecinde birinci adım aşağıdakilerden hangisidir? Probleme yaklaşımdır. A seçeneği. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi rol sorunlarının yarattığı stresle başa çıkmak için alınabilecek önlemlerden biri değildir? Rol sorunlarının yarattığı stresle başa çıkmak için alınabilecek önlemlerden birisi değildir. Cevabımız B seçeneği, otokratik yönetime geçiş. on sekizinci sorumuz. Yöneticilerin işleyişi, işleyişe katılımı destekleyici ve ast üst arası iletişimi, enge-, iletişim engellerini yok edici önlemler alması hangi tür stres önleme programı kapsamına girer? Örgütsel yapıya ilişkin düzenlemeler. Cevabımız A seçeneğidir. Yöneticilerin işleyişe katılımı destekleyici ve ast üst arası iletişim engellerini yok edici önlemler alması örgütsel yapıya ilişkin düzenlemelerdir. on dokuzuncu soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi işin yapılış şeklinden kaynaklanan çatışmayı ortadan kaldırmak için uygulanacak örgütsel tedbirlerden biri değildir? Cevabımız belirginleştirme yöntemi, yani B seçeneğidir. Evet, yirminci sorumuza bakıyoruz.
Gelişme ihtiyacı düşük çalışanlar için en doğru iş tasarımı aşağıdakilerden hangisidir? Az sorumluluk, ileri uzlaşma, yani B seçeneğidir. Evet, böylece Açık Öğretim Fakültesi Çalışma ve Stres Yönetimi iki dersi iki bin on dört iki bin on beş yılı final e, sınav sorularını çözmüş bulunuyoruz. Soruları çözmeye devam edeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar.